Oo.
Oğlum evde gazete var mı? Ya baba gazete mi kaldı Allah aşkına ya? Al telefondan bak, neye bakacaksın. Sağ ol.
Have you ever had a dream that that you um you had you you
Hi, I want a job, please. Hired. Do you need my name or anything? Nope, I'll see you on Monday. Hi, I'd like an entry-level job, please. I have a bachelor's, a master's, and here are my references. Fuck you.
Gerçekten artık hayatımdan. Wait, I'm done hating. Today is love. I love today.
Lan o ne öyle?
Kahve oğlum.
Lan öyle mi içilir?
Sen nasıl içiyorsun?
Oğlum onu öyle karı gibi sulandırmışsın, onu direkt topraktan geldiği gibi.
Lan ne yapıyorsun? Lan öyle mi olur oğlum?
Lan bekle sen bak. Lan sen şimdi.
Yeah, yeah, yeah.
Hit him up, come on, hit him up. Hit him up, come on. Hit him up.
Did he wave at you?
Selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Abi etin ne kadar?
dört lira.
dört lira. Şöyle vereyim abi.
Diğerinin parası?
O benim o abi.
Yeter. Eczacı!
Hey bro. I'm so sorry about that. I could have sworn I already passed him.
Mucho gracias afición. Istarapostoron.
Oh, thank you. I'm actually a famous TikTok. I'm making TikTok videos. Hey, you should put the lights up. You should pull me over right quick.
You want to do it?
Yeah, yeah, yeah. Let's do it. Oh, what seems to be the problem?
Sorry, sir.
Hey, so go-karts are illegal, man.
They're illegal in L A?
Santa Monica.
Santa Monica, dang. I didn't even know that. I just got here from Chicago.
Crossed over the lines into Santa Monica.
Dang, so what what is it gonna cost me? You gotta like impound it or something?
No, you just gotta keep doing what you're doing, have some fun.
<laughs> Thank you, bro.
Beş, dört, üç, iki, bir. iki bin yirmi ikiye girdik lan! Lan oğlum! iki bin yirmi ikiye! Lan oğlum! iki bin yirmi ikiye girdik lan! Lan oğlum! Lan! iki bin yirmi ikiye girdik! Lan! Lan oğlum! iki bin yirmi iki! Lan! Lan oğlum! Lan oğlum! iki bin yirmi iki! Lan oğlum! Ay, çok önemli bir şey oldu! Çok önemli bir şey oldu!
Salih Kavukçu.
Burada.
Mert Uyguner. Doktor benim annem. Mert ne haber kanka? Oğlum benim annem doktor.
We. We. We.